Gelen bir ihbar var. O gün köyde sabah belediye de mi çalışıyordu? Belediye ekipleri mi vardı? Dombo denilen bir yerde bir kadın çığlığı duyduğunu söyleyenler varmış belediye ekiplerinden. Dombo denen yer neresi?
Köyün hemen şimdi şeyinin Eren'in
Bizim mahallenin altı. Biraz önce Müge Hanım'ın bulunduğu yer.
Ha?
gösterdiği yer.
Benim
Fırın var diye fırın burası dedim ya.
İlk Müge Hanım bulunmuştu ya. Kanal hizasında kanal bakıyor.
kanal fırın muhabbeti oldu yani.
Kanalın bitişi.
Yani Sinan'ın jandarmaları ilk götürdüğü yere mi Dombo diyorsunuz?
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Ama ben tabii hani böyle bir şey varsa o belediye yetkililerinden de rica edeyim. Yani bu nasıl bir tesadüf o zaman, hem orada böyle bir ses duyulacak. Ha?
Aynı güne denk gelecek.
He Sinan?
Nasıl Müge Hanım?
E şimdi gelen şey Dombo denen yeri ben bilmiyorum. Dombo denen yer az önce senin jandarmaya ilk gösterdiğin yermiş. Yani iki sarışın adam bir esmer adam aldı omuzladı götürdü dediğin yer değil mi Dombo?
Hayır.
E tamam, orada da burada çalışanlar varmış, orada bir işçiler varmış.
Hayır ben...
Bir kadın çığlığı duymuşlar.
Hayır. Ben kimseleri görmedim.
Ha?
Ben kimseleri görmedim.
E nasıl bir tesadüf o zaman, onlar çığlık duyacaklar, sen de...
Ben evimdeydim. Ben evdeydim. Başka da lafım yok.
Nerede evdeydin?
Ben evimdeydim. Kendi evimdeydim ben.
Zaten o Gökçeler görmese sen hiç evden dışarı çıkmamış olacaktın. Onlar seni görmeselerdi sen evde oturmuş olacaktın yani. Artık melemenin domatesini mi doğruyorsun, biberini mi doğruyorsun? Bir domates doğrayacaktın, bir biber doğrayacaktın. 2 ekmek, 3 ekmek, 4 ekmek yiyecektin.
Öyle.
Melemeni sabah yapmıştın. Şimdi öğleden sonraya geldik. Öğleden sonraya geldiğimizde domatesi doğradın, bıraktın, mezarlığa gittin. Peki sen mezara giderken de o gün 3. kamerada gene senin elinde bir şey yok. Giderken annene bir su mu götürmüyor musun şöyle dökmek?
Burada su var.
He?
Şeyde mezarlıkta su var.
He, neyle döküyorsun?
Bidona, orada bidon oluyor. Bidona doldurayım üstüne.
Döktün mü o gün, suladın mı?
Evet.
Ha, duanı da ettin.
Evet. Evet.
Ne dedin annene o gün?
Ya.
Anneciğim ben bugün gene Fikri amcalara 10 kez mesaj attım.
Hayır. Hayır.
Arife teyzeyi de aradım. Bir de küfür ettim ana avrat.
Hayır.
Ne dedi?
Allah rahmet etsin, nur içinde yat dedim.
Ha?
Bizimki nerede yatsın?
Tamam.
Ve öyle bir şey yok.
Mahalle uyuyor ya. Mahalle o kadar uyuyor ki.
Ben kimselere uymayayım Allah'a şükür.
Bir dakika ya. Burada
Senden başka kim, pardon, mezarlıkta kimse yok muydu senden başka?
Ben sağda bir Allah vardı, bir de ben vardım.
Mezarlığa başka gelen yoktu yani.
Hayır.
Peki seni bu kadın, duyulan kadın sesi, kadın çığlığı belediye işçilerinin duyduğu rahatsız etti mi?
Nasıl?
Bana biraz seni rahatsız etti gibi geldi.
Hayır. Ben
Çünkü bir anda hayır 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 ben evdeydim, ben evdeydim, beni kimse görmedi dedi.
evdeydim. Ne diyeceğim başka? Hayır, hayır, hayır diyeyim. Evdeyim. Başka ne diyeceğim ben?
Ya biz sana sormadık ki o sırada neredeydin diye.
Evdeydim.
Bambaşka bir şey söyledik. Bir kadın çığlığı duyulmuş dedik.
Bu kaybolan Arife Hanım da olabilir.
Evdeydim ben.
Ya da bambaşka bir kadın çığlığı da olabilir.
Ben evimdeydim ben.
Biz sana demedik ki o sırada evde miydin diye.
Allah Allah.
Neden reddettin? Neden böyle bir rahatsız oldun?
Ben hayır işte değişmedi.
Vücudun bir değişti. Önce bir kolunu böyle yaptın, ondan sonra ellerini bir farklı farklı davranmaya çalıştın.
Ben her gün böyle diyeyim. Ana yok baba yok. Eskiden derlerdi. Niye böyle
Neden
Canım sen de ana yok
şey kolunu böyle deyin
rahatsız oldun?
baba yok, sen de 5 yaşında çocuk değilsin yani.
diyorlardı?
Anan yok baban yok, Allah rahmet eylesin de.
Niye böyle deyin diyorlardı? Ana yok baba yok diyordum.
E tamam ana yok baba yok da artık yani tabii ki ölüm hak yani bir yaş var, sen de 5 yaşında çocuk değilsin ki annesi vefat etmiş diye üzülelim. Hani zaten dayın da annesi onun yüzünden öldü diyor.
Zaten hep bu.
Hayır.
Kadını kalpten götürdü diyor.
Babanı da dövüyormuşsun zaten, söylentiler bu şekilde.
Hayır. Hayır. Hayır.
Babana da eziyet ediyormuşsun.
Hayır. Niye eziyet edeceğim şimdi babama?
İşte öyle oluyor ne yazık ki yani. Ama bu da enteresan yani. Peki bir şey söyleyeceğim. APCO'nun orada. Hani Arife teyze oraya götürülseydi, APCO'nun oradan daha sonra Sinan'ın hani bir arabayla Müge'nin ikinci gittiği yer var. Oraya gidiş yolu var mı?
Var.
Yani oradan o şeyi takip edip, kanalın içine takip edip daha sonra Sinan'ın, tabii biz yolu karıştırdık ya şimdi batmasını etmesine.
Evet.
Yukarı doğru çıkınca oraya mı geliniyor?
Evet.
E sen nasıl o zaman bu kadar böyle tık tık gösteriyorsun oraları?
Nereye? Hayır öyle bir şey yok.
Ya sen jandarmaya oraları göstermişsin. Artık daha hayır demenin bile anlamı yok.
Hayır. Hayır.
Gösterdin oraları.
Hayır göstermedim. Ben evimdeydim.
Sinan, artık fites mites karıştı.
Onda
Artık bilmiyorum nereye gidecek.
karışmadı.
Şey mi, fren mi patladı, ne yaptı bilmiyorum.
Vites de karışmadı, fren de patlamadı.
Ya hepsi rahat değil mi? Ya bu komşular gördü Allah rızası için bugün cuma hala uyuyorlar, hala uyuyorlar.
Ben Allah şükür.
Acı, bu zehirli yılan bizi soktu, bunları da sokacak. Biz bu zehirli yılanın peşindeyiz. Sanmasınlar ki bulamayacaklar, gidemeyecekler sanmasınlar. Bulacağız, uyansınlar, uyansınlar. Bunlara nasıl komşu diyeceğiz? Bugün cuma, Allah'ını, peygamberini seven, peygamberden şefaat uman insanlara sesleniyorum ya. Hiç gören yok mu ya? Hiç bu ara bir, bu kazayı, bu adamı hemen göklere mi uçurdular ya? Hiçbir gören yok. Ama bulacağız yani bunu. Yıllar geçse bu adamları bulacağız. Birilerinin yakasından yapışacağız. Sanmasınlar ki burada oturuyorlar, bu iş bitti sanmasınlar. Görenler ses versin. Çok canlar yanacak. Yanacak, buna çok açığa konuşayım. Çoluğuma çocuğuma sebep olmadan görenler İsa'nın şeylerini yerine getirsinler. Söylesinler ya. İnsan gibi hala köyüm uyuyor. Bugüne kadar bak belediye işçisi. Şimdi o da yalan. Şimdi orada çalıştığı yerden aşağı bu kadın gitmedi. Bu kadın tekke tarafından gitti gittiyse. Yalnız mahallem gördü. Mahallem gördü, gördü. Uyuyorlar. Sadece imam olmasa imam kalkıp görüp Söylüyor. Ben gördüm, yengemi gördüm diyor.
O arabada başkaları da var. Onların da görmesi lazım aslında.
Evet.
Evet, hepsini görmesi lazım.
Fikri abi de onu da söylüyor yani.
Sinan'ı görüyorlar, benim ailenin ne yaptığını görmüyorlar. Allah rızası için. Eğer vicdanları varsa sesleniyorum.
Arkadaşlar bu köye döndüğü zaman gene atacak mesaj.
Söylesinler ya.
Zaten söyledi, ben gene gideceğim yapacağım dedi. Yani
Kimse de beni oradan çıkaramaz diye de kafa tuttu.
kimse beni gene mesajları da atmaya devam edecek. Yani bildiğiniz gördüğünüz bir şey varsa size bulaşmasını da bence beklemeden konuşmanın tam zamanıdır.
Evet.
Ha ne desin bu adam da artık yani?
Ne diyeyim ben bunların elini ayağını mı kaparayım ya? Doğru gene söylesinler ya. Bu zehirli yılan bunlara da dönecek. Bunların da bacısı, anası, teyzesi, ablası var ya. Kim ise ya. Ben isem de desinler ki Fikri götürdü bunu. Fikri yaptı. Kişisi yaptı. Kişi şuradaydı desinler. Çıksınlar ya. Hiç ses yok. Yani cenazede bile aynı sanki bir cenaze merasimi var. Birileri kayboldu. Bunun yasını tutuyorlar ya. Çıksınlar, tam zamanı ya. Daha ne isteyeyim ben bunlardan ya? Ben bunların içinde nasıl yaşayayım? Nasıl komşu diyeyim ben bunlara ya? Bilmiyorum. Ben köyümü suçlamıyorum. Mahallemi suçluyorum. Mahalle bunu gördü, gördü, gördü.
Vallahi şurada 18 yaşında çocuk geldi işte. Bildiklerini anlattı. Gerçi onları da yalanlıyorsa neden bütün bu her şeyi yalanladığının bir anlamı olmalı yani. Neden insanları peşinden sürükleyip dağ tepe o gece gezdirdin? Arife teyzenin kaybolduğu gece onu gördüm bu. Yani sen ortası, yani şöyle kendi saçını tarif ediyorsun aslında değil mi? Ortası kel.
Hayır.
Ondan sonra iki tarafında saç olan esmer adam aldı omzuna, bindirdi merdivenden indirdi.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Yani senin saç şeklin.
Hayır. Ben böyle bir şey görmedim.
Ya bunu da her türlü kanıtlayabilirim Müge Hanım. Yani böyle dediğinde her türlü kanıtlayabilirim.
Zaten hayatım zaten yanında da insanlar var, jandarma var.
Yok zaten.
Yani onun kanıta gerek yok. Jandarma gidiyor onun gösterdiği yerde dolaşıyor dağ tepe. Yoksa jandarma niye alsın da onu oraya götürsün? Hadi gel seni bir de şuraya götüreyim diyorsun. Oralara gidiyorsun. En son Eren'in dediği gibi kilitleniyorsun, kalıyorsun.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Şimdi zaten jandarma ile gittin diye onlara söylediğini jandarmayı da şimdi kötü belledin. Ona da laf söylüyorsun. Yani sana kim senin söylediklerini tekrarlarsa onlar kötü oluyorlar. Şimdi önce Mustafa Eroğlu'nu bir izlemek istiyorum. Şimdi Mustafa Eroğlu, Arife Gökçe'nin kardeşi Hamide Eroğlu'nun eşi. Aslında Sinan Hamide teyzeye attığı mesajlarda Mustafa'nın da adını geçiriyor. Yani Mustafa seninle evlendi, aslında ben evlenmeliydim falan diye. Yani hani oralara kadar getirmiş işi.
Allah Allah.
Oradan başlıyor mesajlar. Artık gerisini siz Tahmin edin. Yemin ediyorum baştan sona okumaya utanırsınız, yüzünüz kızarır. Yani ben evdekilere göstermedim o mesajları. Hani gösterilecek, konuşulacak mesajlar değil. Sesli kayıtlar da öyle, yazılı kayıtlar da öyle. Hani açıp da böyle annene, eşine, çocuğuna ne mesaj attı diyorlar. Onları açıp da gösteremeyeceğim kadar utanç verici mesajlar. İşte yazık Mustafa abinin bile adı geçiyor o mesajlarda. Keşke Mustafa'nın yerinde sen olaymışsın değil mi Sinancığım? Hı? Hı?
Dursun'un yerinde de Sinan olaydı. Fihri'nin yerinde de Sinan olaydı. Aynı mesajlar. Hepsinin yerinde o olaydı da ben bir şey demiyorum, ağzım varmıyor.
Hadi buna da hayır de. Mesajlar elimde. Mustafa'nın yerinde ben olaydım dediğin.
Dedim.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.